Tamam. Ne diyordun sen?
Ne diyordum ben?
Ne diyordun?
Ben an diyordum. An diyordum. Adam yiyor mu öpüyor mu belli değil ya.
Ama bu konuda çok güven veriyorsun.
Bak e, çok güzel anlar yaşadık. Bu an benim için o kadar güzel ki.
Oh! Dur. Nasıl?
Ve ben bu anı bir kenara bırakıp bundan sonra yaşayacağımız anlarda bu ana nazaran benim yanımda...
Damakta.
Yut lan şunu artık! Yut ya!
Yemek yemeye çalışıyorum, ne var?
Ya sen yemek yemiyor ki, yemek mi yok, geviş mi getiriyorsun belli değil ki ya! Yeminle seni bu etle döverim ha! Adam akıllı ye şunu! Bir de hareketlere bak ya! Bu eti seninle dinlendiririm ha! Allah Allah! Bak!
Verme lan daha!
Sus, sus, sus! Susun artık, bir susun! Bak şimdi, sen de bana bak, an diyordum tamam mı? An diyorum. Anlar iç içe geçmiş. İç içe geçmiş anlar da ben anlara çok önem veriyorum tamam mı? Anların içindeki andan senin anana herif, anana!
Ne?
Ya bu böyle olmuyor ya. Gel buraya, gel buraya, gel. Otur, çök. Ben çöküyorum, sen değil. Ku- kutu da paramparça oldu yolda. Benimle evlenir misin? Elif.
Beyefendi.
Oğlum bak, bak yeminle söylüyorum yıkarım bu dükkanı. Oğlum benim kız arkadaşımı nereye götürdünüz lan?
Efendim, tamam Bülent Bey, sakin olun.
Ne? Ne? Ne sakin olacağım?
Sakin olun, bakın sakin olun.
Ne sakin olacağım oğlum?
Bana güveniyor musunuz?
Hayır!
Tamam, olabilir.
Hayır, demiyorum.
Olabilir. Bakın, ben ve profesyonel ekibim. Hepimiz sizin için uğraşıyoruz efendim. İyi bir sunum olsun diye.
Oğlum uğraşmayın lan. Sunumu kıza yapacağız. Kızı götürdünüz.
Olabilir ama bütün dünya sunumla dönüyor ya efendim.
Ya başlarım sizin dönmesine. Ben cevabını alamadım ya teklifimin.
Haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Şunu bir alın efendim siz, bir rahatlayın bakın.
Bir parça.
Ver, hayır, hayır istemiyorum.
Tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Benim kız arkadaşımı getir kardeşim.
Tavuk, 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 tavuk.
Tamam, gelecek efendim, gelecek.
Benim kız arkadaşımı getirin.
Hayır, hiç merak etmeyin.
Sunumu kime yapacağız ulan salak?
Ben, ben yedireyim, ben yedireyim.
Bakın, buyurun.
İstemiyorum ya. Sen ona yedir.
Hanımefendi siz de oturun, her yeriniz batmışsa efendim hiç merak etmeyin.
Allah Allah. Ne zaman gelecek?
Tamam, gelecek.
Nerede?
Tatlı sunumu için uğraşıyor arkadaşlarım şu anda.
Ya tatlı sunumunu kime yapacaksın ya? Kız gitti.
Doğru söylüyorsunuz ama bakın.
Dalga mı geçiyorsunuz lan? Sen kimsin oğlum? Yeniçeri. Lan! Adamı çileden çıkartmayın yani. Ne?
Efendim, Bizans'ın elinde prensesimizi kurtardık.
Oğlum ne Bizans'ın lan? Ne Bizans'ın lan?
Ben, benim elimden kızı alıp götürüyorsunuz, Bizans'ın elinden kurtardık.
Efendim sunum için ama anlatsanız oğlum.
Evet efendim.
Bu ne hal? Bu ne hal?
Çok basit efendim. Tatlı sunumu. Dilber dudağı, hanım göbeği, sultan.
Say onu deme onu. Sayma orayı.
Efendim ben de yeni vezir oldum. Bu da vezir parmağı.
O parmağı sana yediririm. O parmağı sana yediririm.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Bu kadının hali ne ya? Buradan tatlı yenir mi ya? Garibime bak, yazık ya.
Yenir, ben yerim.
Bok ye. Sen bok ye artık, anladın mı? Sabahtan beri uçak mı yiyorsun, gemi indiriyorsun belli değil ya. Senin miden Acun'un otoparkına döndü lan. Bir de tribe bak, küsüyor bir de. Bir de küsüyor. Kaç yaşında adam?
Hiç sıkıntı yok, gel. Geçti.
Ulan sabahtan beri sana eşi yemek yediriyor burada.
Aa yok, ben eşi değilim. Ee, ben de garsonum. Beyefendiye sunumla yediriyordum.
Hay sizin sunumunuz batsın be. Sizin sunumunuz batsın. Bir evlenme teklif edeyim dedim. Şu hale bak ya. Hayatım özür dilerim. Çıkar lan şunu. Çıkar şunu.
Aşkım, aşkım.
Aç.
Tamam efendim,
Efendim
Abi iki ısırık alın bari, o kadar yaptık.
sakin.
Oğlum sus şunu, sustur gözünü seveyim.
hanım göbeğinden alsaydın.
Lan!
Aşkım tamam. Tamam sakin ol ya. Ya ne gerek var? Boş ver. Bu kadar sinirlenme. Ya biliyorum benim için özel olsun istiyorsun. Ama unutma ben seni en sade halinle sevdim.
Ya bir sunumla munumla sevsene, öyle sade olma.
Bak biz eve gideceğiz. Sade sade kutlayacağız, tamam mı? Siz şimdi gidin bana hesabı getirin.
Hesaptan önce bir çay.
İstemiyorum.
Tabii tabii efendim. Efendim buyurun hesabınız.
Allah kahretsin bu.
Tamam, anladım ben. Anladım ben. Anladım. Çabalama. Oha hakikaten. Bu ne ya? Biz bunu nasıl ödeyelim ya? Siz burada adam kazıklıyorsunuz.
Kazık mı? Hay hay.
Ya ben bu manada demedim ya.
Buyurun, buyurun.
Ne buyurun lan?